Ramazan ayında okuduğumuz Kur'an, bu namazda olabilir, teravihde olabilir, sünnet namazlarda, farz namazlarda olabilir, namazın dışında mukabele olabilir, kendi okuduğumuz Kur'an efendim okuma çalışmamız olabilir. Her birinde okunan bir harfe Ramazan dışında 1'e 10 verilirken Ramazan ayında 1'e 1000 sevap veriliyor elhamdülillah. Ama Kadir Gecesi geldiği zaman da Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Ramazan dışında okunan her bir Kur'an ayetinin her bir harfine 1'e 10 verirken, Ramazan'da 1'e 1000 verirken Kadir Gecesi'nde 1'e 30.000 sevap veriyor. Şimdi bütün bunları niye zikrediyoruz? Bütün bunlar Kur'an'ın Allah katında ne yüce bir kitap olduğunu, ne kadar değerli bir kitap olduğunu, bu kitabı bizler için, yani Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e, Ayşe'ye, Fatma'ya, gence, ihtiyara, yani bizim için Allah bu kitabı gönderdi. Kulum okusun, kulum hayatını güzelleştirsin, huzur bulsun, mutlu olsun, kulluğunu güzelce yerine getirsin. Ben de onda daha fazlasını ahirete mükafat olarak vereyim diye Rabbimiz bize kitabı gönderdi. Bütün bu faziletlerde Kur'an'ı okumamız içindir. Kur'an'la amel etmemiz içindir. Kur'an'ı hayatımıza tatbik etmemiz içindir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an'ın kıymetini bilen, Kur'an'ın değerini bilen, okuyan ve onunla amel eden kullarından eylesin.